Yani karşıdan araba geleni göremiyorum ya şu an.
Evet. Ay, çok yavaş gider. Ay. Buradan dönülüyor muymuş?
Vallahi bilmiyorum ama şu, şu an çok tehlikeli.
Şimdi dönebilirsin bak. Farlarını yaktın mı sen de?
Yaptım da.
Şu an arkadan da gelen yok.
Tamam da kadınlar geçiyor, ne yapayım aşkım? Bak bakayım bir.
Gelen yok arkadan. Sen öne bak. Camını kapat aşkım. İyi döndün. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Tamam aşkım yeter böyle o zaman.
Tamam.
O dayı bizim arabaları da kürüyüp gitme. <laughs> Kim demiş Karaman'da kar yok diye. Millet kızak yapıyor burada.
Hem de dibine kadar. Ay bunlar kesin asılır.
Evet.
Biraz bir şeyler gözükseymiş.
Sisten hiçbir şey gözükmüyor ki. Gerçekten hiçbir şey gözükmüyor.
Aşkım önüne dikkat.
Oğlumuzu arabada uyuttuk.
Şimdi oğlana bakmaya gidiyoruz. Bir oğlana bakmaya gidiyoruz, bir oraya gidiyoruz. Nasıl soğuk?
Çok soğuk. <laughs> Buz buz. Normalde orada yol var mı? Şurada.
Gerçekten ileriyi göremiyorum. yirmi beş otuz metre sonrası yok.
Evet. Çok iyi ama.
Evet.
Şu an yüzümüz buz tuttu. <laughs> Ama gayet keyifli. Ben burnumu hissetmiyorum. <laughs>
Yani buradan görüntüyü aldın mı? Ee, şehir merkezine gittiğin zaman da sanki hiçbir şey yok. Yaz günündesin.
Evet, merkezde yaz, burada kışın dibi.
Kış.
<laughs>
Kışı dibine kadar yaşıyorum burada. Ama e, yerlerin buz olmaması iyi yani.
Evet evet. Gerçekten nasıl yerler buzlu? Buraya da yağmur yağmış o zaman.
E, yağmurun yağdığını zannetmiyorum buraya. Ama lozosun faydası olmuş yani, buz tutmamış.
Hı. Hmm.
Yani en azından o yok var. Sıkıntı çekmiyoruz yani o konuda. Önümüzü görebilsek başka hiçbir şeye gerek yok.
Şu an gene görüş iyi ya.
Ya şu an iyi, aşağıya indikçe zaten direkt açılıyor. Ya zaten en sıkıntılı yer orası.
Hmm. Orada tam tepe mi oluyor?
Ha, tam tepe orası. bin altı yüz elli lira. Buranın en yükseği işte. Şurası da Beşçeşme zaten. Buradan sonrası yaza girmeye başlıyor.
Evet, şu an görüşümüz açıldı.
Görüşümüz tamamen açıldı. Bir tık bir yerde daha belki yine sis olabilir. Ondan sonra başka bir şey yok. Şuradan aşağı inerken bir sis olabilir.
Hı hı.
Bundan sonra olmaz. Belki, belki şurada olursa olur. Evet, Sartakulu bu hafta da gördük.
<laughs> Bir anda.
Ha, bir anda Sartakulu gördük.
Zaten planladık mı çıkamıyoruz.
Plansız çıkış. Gezinin ismi plansız çıkış.
Evet.
Planladık mı çıkamıyoruz.
Tatillerimiz de hep öyle oldu ya. Bir anda gitmeye karar verdik.
Evet. Ya zaten anlık mesele ya.
Bir anda tekneye bindik.
Her şey anlık. Anlık yaptın yaptın yapmadın. E, altını üstünü düşünmeye başladığın zaman bu sefer ne gidebiliyorsun ne gelebiliyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Böyle konularda anlık çıkacaksın, gideceksin, gezip geleceksin.
Evet.
Pişman olmazsın. İki bardak çay içtim, tamam.
Bu yıl bütün tatillerimiz ansızın oldu.
Aynen.
Hiç hesaplamadık.
Ben şurada durmuştum geçen geldiğimde. Şurada durdum. Arabayı tam şuraya koydum. Buradan yukarı çıktım.
Hmm.
Bayağı iyi kar vardı o zaman. O ağaçların resmini çekmiştim ya, buz tutmuştu.
Evet evet, çok güzeldi.
Onlar çok güzeldi. Ben bayıldım ona.
Çamlık da çok güzeldi ya.
Zaten e, öğleden sonra oldu. E, hepsi çözüldü. Şimdi bir de Çamlık'a gideceğiz. Çamlık'ı göreceğiz. Arasındaki farkı görelim. Çamlık e, içeri gireriz de e, asfalttan dışarı çıkmayız sanırım.
Evet evet.
Kar kürüme aracı mı diyorlar? Bu aracın ismini bilmiyorum da. Peşine takılalım, yavaş yavaş gidelim. Acelemiz yok.
Oğlumuz da burada uyuyor.
Hüseyin Bey, Hüseyin Asaf Bey. Hüseyin Asaf uyuyor. Gürültüye de hiç umursadığı yok. Arabaya binmiyor, adam uyuyor.
Artık eskisi gibi değil ama.
Derken
Ya önce arabanın sesine hemen uyuyordu. Artık uykusu gelirse uyuyor.
demek ki şu an uykusu var. <laughs>
Aynen, şu an uykusu var.
Evet arkadaşlar, şu anda kıştan kar tipi sis içerisinden çıktık. Sanki Sri Lanka yazlarını yaşayan <laughs> Karaman bölgesine gidiyoruz. Çok tuhaf ama değil mi? Orası o kadar olup burası böyle olması.
Evet. İşte yükseklik, alçaklık.
Çok tuhaf bir şey ya. Doğa var ya, enteresan bir şey.
Karaman'da hiçbir şey yok. Günlük güneşlik. Burada azıcık karları görünce şaşırmıştık.
Ya bak karşıda.
Az önce tipiye girdik. <laughs>
Çocuklar iyi kayıyor ha.
Hmm, iyi eğleniyorlar.
Bir de gittikleri yeri görüyorlar mı bilmiyorum. Aşağı gidiyorlar onlar da.
Vallahi hiç gördüklerini zannetmiyorum ben.
Bir tanesini ben izliyorum. Yukarıdan bir kaydı, aşağıya kadar gitti.
Yuvarlan.
Böyle siyah giyindiği için görebiliyorum. Böyle.
Onda yuvarlandılar.
Diğerlerini göremiyorum. Ha?
Orada bir yere takıldılar büyük ihtimal.
Ha. Orada yuvarlanıyorlar zaten. En aşağıya indiler mi aniden duruş oluyor ya. Orada tekerleniyorlar.
Hmm. Ay aşkım buralar bile çok güzel ya.
Karadağ'ın tepesine çıkmak isterim işte ama ne imkanım var ne de fırsatım var.
Hı.
Yani zaman konusunda sıkıntı yok. Zamanımız var ama imkanımız yok, değil mi?
İmkanın yok diye bir şey yok. Gidebilirsin yani. Çıkabilirsin. Ama işte.
İmkanım yok. Ben bu arabayla nasıl çıkacağım? Ben oraya çıkmaz ki.
Ha, arabayla değil zaten, yürüyerek.
Yürüyerek ben iki günde falan çıkarım oraya.
Normalde Karadağ'ın tepesinde şey var mı? Yol var mı?
Ya tam tepe noktasına kadar var mı yok mu ben de hiç bilmiyorum. Hiç gitmedim. Yani ben böyle tam yaz gününde çıkıp gezip gelmek eee, den ziyade doğrusunu söyleyeyim.
Evet.
Şu şekliyle de görmeyi istiyorum.
Şimdi mi?
Eski Audi'miz olsaydı çıkardı.
Hmm, çıkardı o.
Ben çıkarım baba derdi, o çıkardı yani.
Evet, aracımızı solluyoruz artık.
Mecburen. Çünkü o dönüyor. Ama merkezdeyken de oraların öyle sisli olacağını tahmin etmiyordum ben. Yani kar olacağını biliyorum da o kadar sis olacağını hiç tahmin etmemiştim.
Evet evet. Ay çok güzeldi ya. Yüzüm hala uyuşuk. <laughs>
<laughs> Düşünsene bir de orada çay demleyip içiyorsun. Keyif.
Vallahi. İşte oğlumuz olunca çok tadını çıkaramadık ama gördük, bir çay içtik.
Oğlumuz üşümesin diye.
Aynen.
Yine de uyanık değildi. Uyanık olsaydı oraya hiç çıkamazdık biz.
Aynen aynen çıkamaz. Radar vardı aşkım olsun. Daha oraya gelmedik herhalde.
Evet, geliyorken radar var orada. Radar. Ya genelde seksen doksanın üstüne çıkmıyor da işte illaki strese giriyoruz.
Yani.
Kışı dibine kadar yaşayan neydi orası? Sertavul. Buraya geliyoruz. Burası da işte yani ilkbahara adımlar atıyor. Öyle bir havası var buranın. Babi radara gireceğim. Yapacak bir şey yok.
Çamlığa geldik mi?
Şuradan sonra Çamlık.
Evet, biz Çamlığa geliyoruz. İyi oldu ama arabayı. Drone uçar mı bu havada?
Uçar. Drone'la kaldırırız.
Arkadaşlar Hüseyin Asaf'ı bir gezdirelim dedik. Uzun zamandır bir e, hiç hava almıyordu. Şehir merkezi çok böyle sıcak, güzel. Havaya da baktık, gayet güzeldi. Şehir merkezinden uzaklaştıktan sonra videonun ön tarafında izlediğiniz gibi e, kar, sis, tipi hepsi vardı. Üşümemesi için de biraz hızlı bir geri dönüş yaptık. E, acil dönüş yaptığımız için de herhangi bir kayıt video almadık. Umarım daha güzel bir videoda buluşuruz.